Recep Tayyip Erdoğan'ın prompterdan okudukları malum. Saraydan yazılır, iki kablo çıkıyor prompterdan. Bütün dünyada bir tane çıkar. Bunlarda iki tane, ikiye ayrılıyor. Biri MHP lideri Devlet Bahçeli'ye, biri Tayyip Erdoğan'a. Aynı cümleleri konuşup duruyorlar. Herkes vatan haini, bunlar vatansever. Herkes gayrimilli, bunlar çok milli falan. Ama günü gelince de U dönüşünü yapıyorlar. Bir de Recep Tayyip Erdoğan'ın promptersız konuşmaları var. Ben onlara bayılıyorum. Cumaları cami çıkışı promptersız konuşuyor, evlere şenlik. Duy ki neler neler neler. Bu sefer de Üsküdar Belediye Başkanı yanında kentsel dönüşüm yapmak lazım diyor. Vatandaş oradan Üsküdar Belediye Başkanı şikayet etti buna. Bize diyor başka yerde verdiği sözleri vermiyor, kentsel dönüşümü kolaylaştırmıyor. Hemen gel bakalım efendi buraya falan dedi. Yapacağım bu işleri dedi. Belediye başkanı tabii ne yapsın? O sonra döndü dedi ki yapmazsa, yapmazsa bana yazın demiyor. Valiye söyleyin demiyor. AK Parti ilçe başkanına gelin söyleyin demiyor. CİMER'e yazın demiyor. Diyor ki Üsküdar Belediyesi'nin önünde gidin oturma eylemi yapın diyor. Ben de geleceğim sizden diyor. Şimdi biz bu sert dönüşü not etmek için altını çiziyoruz. Biz desek bir yerde oturma eylemi yapın, bunlar milli iradeye düşman. Milleti sokağa davet ediyorlar. Demokrasilerde mücadeleleri sandıktır, sokak değildir. E sen kendi belediye başkanına söz geçiremiyorsun, sokağa işaret ediyorsun. Oturma eylemi. Cumartesi anneleri oturur joplarsın. İşçiler oturur joplarsın. Somalı maden işçileri yürümeye kalkar yürütmezsin, jandarma koyarsın, alay komutanını koyarsın önüne. Madende hayatını kaybedenlerin analarına gaz sıktırırsın. Yürüyüş yasak. Akhisar'da 200 metre yürüyüş yapacaklar adliyeye kadar önlerine çevik kuvvetleri dayarsın. Çiftçi sütünü dökecek çevik kuvvet, isyan edecek çevik kuvvet. Grev kararı var, milli güvenliğe aykırı grev yaptırmazsın. Üsküdar Belediyesi sözünü tutmazsa oturma eylemi bir yanınızda oturacağım diyor. Biz bunu not ederiz. Biz bunu not ederiz. Boğaziçi'ndeki öğrenciler atadığın kayyum rektöre itiraz etmek için oturma eylemi yapacak yasak. Üsküdar Belediyesi'nin önü serbest. Boğaziçi Üniversitesi Üsküdar Belediyesi'nin önüne. Serbestse oraya gidip otursun çocuklar. Dertlerini duyurmak istiyorlar. Serbestse cumartesi anneleri gelsin otursun. Türkiye'nin tek özgürlük alanı Üsküdar Belediyesi'nin önü mü? Böyle bir şey kabul edilebilir mi? Soma Uyar Madencilik işçilerini gönderelim. Özgürlük Meydanı Üsküdar Belediyesi'nin önü ise oraya gelsinler. Rize'de memleketinde deresini koruyan teyzeleri yerlerde süründürtüyorsun. Gelsinler Üsküdar Belediyesi'nin önüne. Sen de orada olacaksan madem.
Tek özgürlük alanı Üsküdar Belediyesi'nin önündeki yer. Hepimiz gidelim oraya, dolar taşar. Milyonlar gelir, on milyonlar gelir. İşçi gelir, çiftçi gelir, köylü gelir. Hepimiz gelir dökülürüz oraya. Ama sen Türkiye'yi hapishaneye çevirdin. Kimseye bu izni vermiyorsun. Lafın gelişi de bunu böyle söylüyorsun. Bunu da not etmek lazım. Biz şeker fabrikalarının Cumhuriyet tarihi açısından önemini hepimiz biliyoruz, hep anlattık. Ama Burdur için, Burdur'un sanayisi için, küçük esnafı için ve hayvancılık için önemini de burada çok anlatıldı. Hep duyduk, hep öğrendik. Ama Burdur Şeker Fabrikası'nın satışı, para ödenmediği için devredilemeyişi, örneğin Burdur milletvekillerinin Cumhurbaşkanı'ndan 3 kez süre uzatımı istemeleri ve o sırada yaşananlar ve bu sene yaşanan tam bir laboratuvar gibi. Bakın, Burdur Şeker Fabrikası polarizasyonu en yüksek şekeri üreten şeker fabrikası, en kaliteli. Tek başına bıraksanız da acayip karlı bir şeker fabrikası. Toplamın içinde değerlendiriyorlar, zarar oluyor falan, çalışamayan, çalıştırılmayan yerlerle. Burdur Şeker Fabrikası son derece karlı, son derece başarılı bir fabrika. Özelleştirme söylentileri başladığından itibaren düşüşe geçiyor. Normalde yılda 600 bin ton şeker pancarı işlerken o tartışmalar sırasında 400 bin ton şeker pancarı işleyebiliyor. Sebep? Millet ürküyor. Devletin garantisi yok. Pancarı üretirim de ya almazsa, alır da paramı vermezse, dışarıdan ithal ederse. Bilemezsiniz ki nereden ucuz buldu, oradan aldı şekeri. Bir bakıyorsunuz Suriye'den zeytinyağı geliyor, Ayvalık'taki zeytin üreticisini vuruyor. İnsanlar korktular ve devletin güvencesi ortadan kalktığı için şeker üretimi, şeker pancarı üretiminin azlığından dolayı o kaoslu günlerde 400 bin tona düşmüş. Bakın, verimsizdi ya, kötü yönetiliyordu ya, daha iyi olacaktı ya. 400 bin tona düşüyor şeker fabrikası tedirginlikle. Ama satış iptal oluyor. Bu senenin devlette olacağı belli oluyor. Öyle olunca ha eskisi gibi demek ki köylü şeker fabrikasının devletin, kamunun olmasına güveniyor ve bunun önemsiyor. Bu sene 817 bin ton alım, 705 bin ton işlenmiş ve rekor. 92 bin ton şeker üretmiş bu fabrika. Kendi tarihi rekorunu kırmış. Kimin elinde? Devletin elinde. Tedirginlik yok, satılmadı, el değiştirmeyecek. Tıkır tıkır çalışıyor ve Türkiye'nin en güzel şekerini, en billur şekerini, polarizasyonu en yüksek şekerini rekor kırarak üretmişler. Şimdi bu vakitten sonra Burdur'daki bütün AK Partililere söyleyelim. Aynı hatayı bir daha tekrarlamaya gerek var mı? Yeniden özelleştirme söylentilerine gerek var mı? Ne kadar yanlış bir iş olduğu ortaya çıktı. Gelin bu şeker fabrikası Burdur'un malı Burdurlularda kalsın, Türkiye'de kalsın ve doğru bir şekilde işletilmeye devam etsin. Geldik, ben her geldiğimde başkanlarım da sağ olsunlar beni gölün kenarına götürürler.
Gölü gördüm ve çok üzüldüm. Gölü gördüm, çok içim çekildi. Ben kendim dedim hatta, ya şuraya kadar değil miydi göl? Dediler ki ya onu bırak. Ta yola kadardı, yoldan başlardı ama senin hatırladığında doğru dediler. Göl son gördüğüme göre de bir miktar daha çekilmiş. Recep Tayyip Erdoğan AK Parti Genel Başkanı sıfatıyla AK Parti'nin belediye başkan adayına Mart 2019'da oy istemeye geldiğinde demişti ki Menderes'in kolundan bu göle su vereceğim. Bütün Burdurlular da alkışladı. Yapsın, ben de geleceğim alkışlayacağım ama sene oldu 2021, o söz uçtu gitti. Onun yerine de ne yaptılar toplam? Baraj yaptılar, gölet yaptılar ve 20 kaynak, gölü besleyen 20 kaynak kesildi. Yerüstü suyu kesildi. Sonra yani inanılmaz bir şey, bunu dile getiriyoruz mecliste. Tutuyor AK Parti'nin milletvekili, diyor ki ya göl buharlaşıyor diye kuruyor diyor. Ya kardeşim bütün göller buharlaşır. Burdur Gölü'nün de yılda bir buharlaşması vardır. Sen gölün o buharlaşan su kadar su yüzey akıntılarıyla göle taşınırsa su seviyesi sabit kalır. Daha çoğu gelirse göl büyür, yükselir. Daha azı gelirse küçülür ve çekilir. Adam diyor buharlaşmadan. Yani böyle bu AK Parti iktidara geldiğinde yolsuzluk, yasaklar ve yoksullukla mücadele edeceğiz dedi. 3 yer. Gidiyorlar, biz de aynılarından edeceğiz. Hepsini arttırdılar. 4. yerde yüzsüzlükle mücadele edeceğiz. Ya Burdur Gölü buharlaşıyor diye kuruyor. Bizim suçumuz yok denir mi? 20 tane göle gelen akıntının önüne bent yapmış, set yapmış, gölet yapmış, baraj yapmış, göle uğraşmasına engel olmuş. Bunu buharlaşmaya bağlıyorlar. Bu kabul edilebilecek bir yaklaşım değildir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu konuda da bir kez daha tutumumuzu tekrarlıyoruz.